Köşeye sıkıştık. Seni dünyaya getirdi ve canımı mı alacaksın? Tıpkı o falcının tahmin ettiği gibi.
Baba, baba ne yapıyorsun?
Size zaman kazandırıyorum. Şeker yemeniz için biraz zamanınız olacak böylece. Telafi için bu kadarını da yapayım artık değil mi? Yakalayın beni kana susamış hayvanlar.
Ne? Aa. Babamdan uzak durun hayvanlar. Ha!
Cricket sen ne yapıyorsun?
Özür dilerim baba, hatalıydım. Son anlarımı şeker yiyerek değil, seninle geçirmek istiyorum ben.
Madem kaybediyoruz.
Öyleyse ailece kaybederiz.
Sonumuz geldi. Geri... Ha?
Ah, hepsi durdu.
Hayvanlar normale döndü.
Harika bir şey bu, evet.
Şeker toplamaya sensiz çıkamayacağımıza söz veriyorum. Bizi bir daha korkutma ama.
Bu ne oldu benim?
Hey, yaşıyorum.
Üstad Remi, her şey sona erdi efendim.
Önümüzdeki yıl ne giyiyoruz dostum?
Ah, ah, başardım. Ne kaçırdım?
Ah canım benim. Şu hale bak. Neyse her şey geçti, merak etme.
Mutlu bayramlar.
Gözlerimde yaş var. Kaybettim evde sinekler sokar. Yaşlı bir ağaçtan düştüm. Tüm dallara çarpıp dizlerimi çizdim. Köpek kovalar, kurbağalar ve telaşla koşar. Düşer yumurtalar, parmaklarıma kıymık batar. Yarın hepsini yaparım tekrar.